Arkadaşlar merhaba, yanımda Türkiye altı yüz yedincisi Berkay Er Yılmaz var. Berkay hoş geldin.
Hoş bulduk Ali Burak.
Berkay'la zaten daha önce bir videomuz vardı ama e, sizin de istekleriniz doğrultusunda Berkay'la ben bir video daha çekmeye karar verdim. Berkay, önce en baştan başlayalım. Seni altı yüz yedinci yapan netlerin neler?
Ee, beni altı yüz yedinci yapan, öncelikle eşit ağırlıklı altı yüz yedinciyim.
Evet, Boğaziçi ekonomi mezunu şey <laughs> hazırlık okuyor.
Beni, aynen Boğaz ekonomi hazırlık okuyorum henüz. Ee, beni Boğaziçi'ne getiren ve altı yüz yedinci yapan netlerim. T Y T'de, e, toplamda doksan yedi doksan altı bandında bir netim var.
Onu açalım.
Ee, evet, Türkçem bayağı bir kötü çoğun.
Türkçe'de on yanlış vardı galiba. Eşit ağırlıkçıya göre.
Bir eşit ağırlıkçıya göre olmaması gereken düzeyde kötü bir Türkçem var aslında.
Sosyal fulldü.
Aynen, Türkçem full, sosyal, Türkçem on yanlış, sosyalim full, e, matematiğim üç yanlış bir boş.
Hayır. Evet. Bu matematik seni aslında bayağı yukarı çıkarmış çünkü eşit ağırlıkçılarda zaten, değil mi?
Aynen, kesinlikle. Yani çünkü eşit ağırlıkların çoğu genellikle, e, Türkçeyi daha yapıp matematikten daha, e, feda edebileceklerini düşünürler en azından.
Tam tersini yapmışsın aslında.
Aynen, ben aslında, e, çoğu eşit ağırlıkçının tam tersini yaptım, yaptıklarını.
Hı hı. Fende de beş yanlışın vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen, fende beş yanlışım var.
Hı hı. A Y T nasıldı? Ben biliyorum da arkadaşlara.
A Y T'm, matematiğim iki yanlış iki boşum var.
Matematik iki yanlış iki boş.
E, sosyal alanında da edebiyatta üç yanlışım var, tarihte bir yanlışım var, coğrafyamda full.
Coğrafyanda full. Yani netlerin gayet güzel bence. A Y T'de toplam kaç yapıyordun?
Toplam altmış dokuz yapıyor yanlış hesaplamıyorsam.
altmış dokuz A Y T, doksan altı doksan yedi T Y T L, altı yüz yedincilik geldi sana eşit ağırlıkta ve T Y T'si de bu arada on altı bininci olmuştun T Y T'de, değil mi?
Aynen. Aynen, T Y T'de on altı bininciyim.
Ya şimdi dokuz on on birde nasıl bir çalışma izledin? Hani kısaca nasıl bir öğrenci profilin vardı? Ondan biraz bahseder misin bize?
Ya açıkçası öğrenci profilim, e, normal, en azından çalışkan bir öğrenci profilinde değil benim öğrenci profilim.
Evet, o umutlarınızı diriltmek için getirdim ben Berkay'ı zaten tekrar.
Ya çünkü dokuz onuncu sınıfta hepimiz böyle bir şey modunda oluyoruz daha çok. Liseye geçtik, e, lisede yapacağız bir iki sene eğlencesi falan. Ben bu eğlenceyi biraz kendimi fazla kaptırdım dokuzuncu onuncu sınıfta.
Bu şeyde de var değil mi? Hazırlığın ilk döneminde de oldu.
Aynen, aynen. Burada da oldu aynı şekilde. Burada da yeni toparlamaya başlıyorum. Bu rehavete kendimi fazla kaptırmıştım ve iki sene boyunca matematik dersleri olsun, önemli dersleri olsun hiçbir şeye girmedim ve derslerim yoktu genel olarak. Yani sıfırdım. Yazılarım, notlarım olsun, sınavlarım olsun bayağı kötüydü.
Evet, yirmi üç otuz beşler falan onlar da gelirsin büyük ihtimalle.
Aynen. Arda arda yazılılarda yirmi, e, matematik yazılarımdan yirmi üç, otuz beş, elli. Bir sene matematik ortalamam elli altı olarak bitirdim.
elli altı. Ama e, yani A Y T'de iki yanlış iki boş, T Y T'de üç yanlış bir boş yaptın.
Aynen. Aynen.
Yani hani çoğu sayısalcıdan da daha iyi aslında matematik yaptın.
Aynen.
Peki senin bu matematiği nasıl başardın böyle? Çünkü var ya hani inanılmaz matematik sorusu soruluyor bana.
Aslında birçok insan bunu temelden çalışmaya ve temel atarak gelmeye başlıyor, e, bağlıyor. Yani kesinlikle temelin olması, temeli atarak gelmek çok önemli bir şey. Buna kesinlikle katılıyorum.
Evet, ben, ben mesela ilk T Y T denememde otuz dokuz yapmıştım matematiği yani.
İşte mesela, e, temeli olan bir insan bu. Ben temeli olmayan bir insanım ve ben ilk T Y T denememde yirmi küsurlarda net yapmışımdır muhtemelen. Yani yanlış hatırlamıyorum.
Matematikte değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Hatta benim ilk T Y T netlerim de bayağı bir kötüydü yani şeye bakarsan.
Sen aslında hem matematiği hem de T Y T'yi yükselttin diyebiliriz.
Aynen, ben tamamını yükselttim başladığım şeye göre.
Hı hı. Peki nasıl yükselttin matematiği?
Bol bol soru çözmeniz gerekiyor kesinlikle.
Hı hı.
Bol bol soru ve deneme çözmeniz gerekiyor. Aslında biraz yanlış bir tabir olabilir ama T Y T'nin bir tık soru ezberlemek olduğunu düşünüyorum. Çünkü en azından problemler o an algılaman gereken sorular soruyorlar sana ama Bu soru tarzlarını önceden bütün soru tarzlarını bilmiş olursan bu soru tarzı sınavda çıktığında aha bunda ne yapacağım modunda olmuyorsun.
Hı hı.
Yani en azından soruya bir kafanda nasıl yaklaşacağını biliyor oluyorsun.
Hı.
Bu yüzden her türlü soru tarzını çözüp görmenin, hatta gerekiyorsa yorumlayamıyorsanız ezberlemek gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Ama her zaman yorumlamak birinci sırada değil mi?
Aynen, kesinlikle.
A Y T matematiği nasıldı peki? Hani ilk dönemlerde yine böyle yirmi üç, otuz beş, on birde de var mıydı sende? Yoksa on birde biraz topladın mı?
on birin ikinci döneminde artık başlamam lazım, bir yerlere gelmem lazım diyerek, e, toparladım bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ama on birin ikinci döneminde sadece o sene işlediğimiz trigonometri olsun, logaritma olsun bu konuları en azından geride bırakmayarak sonradan toparlamanın zor olmayacağı bir halde, daha kolay olacağı bir halde en azından, e, şey yapmaya çalıştım.
Yani illa hani on ikinci sınıftaki performansını göstermedin tabii on birde ama, e, yine de biraz boşlamadın.
Aynen.
Yani aslında sen tam bir sınav öğrencisi on ikinci sınıfta oldun.
Aynen, kesinlikle.
Yani on ikinci sınıftaki çalışman da sana altı yüzüncülüğü getirdi Türkiye'de.
Hatta on ikinci sınıfta değil, kesinlikle bu, e, özellikle şu an içinde bulduğum son üç dört ay benim netlerimi en az yirmi otuz net olsun çok büyük oranda arttırdı.
Ciddi misin?
Aynen.
Vay be. Demek ki üç ayda hani sınav kazanılıyor diyebiliriz yani.
Aynen, kesinlikle.
Peki sen bu üç ayda ne yaptın da yirmi net arttı sınavı?
Özellikle bu son üç ayda, e, çözdüğümüz denemeler olsun ve girdiğimiz Türkiye geneli özellikle denemeler olsun, e, nerede olduğunuzu görmeni ve görmenizi ve eski çalıştıklarınızdan nerelerin eksik olduğunu, ne, neye çalışmanız gerektiğini çok büyük oranda size gösteriyor ve veri olarak size bunları sunuyor zaten bu denemeler.
Evet, ben arkadaşlara bu kanalda zaten her zaman diyorum, bu Türkiye genel sınavlar. Ya bu denemeler sınavın yani biraz aynası gibi aslında değil mi?
Aynen, kesinlikle.
Ve denemelere girdikçe aslında sınav kazanılmaya başlanıyor.
Aynen.
Çünkü hani soru bankasında çözüyorsun çözüyorsun tamam da hani bunu denemeye yani sen şöyle bir şey var. Ma- maçtan önce antrenman yapıyorsun, idman yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Maçta oynamadıktan sonra maç maç yapmadıktan sonra doksan dakika şeyine temposuna kondisyona ulaşmadıktan sonra bir esprisi kalmıyor yani.
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle öyle.
Sen de böyle düşünüyorsun değil mi?
Kesinlikle. Ya, e, bu son denemeler diye şey yapmamın nedenine kes-, e, öncelikle şu, sadece matematik için değil, ben bunu son denemelerde netim niye bu kadar fazla arttı? Bunun temel etkisini ben fenden gördüm.
Hı hı.
E, benim fen ayrı bir çalışma taktiğim vardı. Çoğu insan bunu yapıyor mu bilmiyorum ama.
Seni bir böleyim. Ee, eşit ağırlıkçılar için fende ya sayısalcılar da kendini sosyalde gibi yorumlayabilir aslında.
Aynen, kesinlikle.
Tamam. Tamam, sen devam et.
Ee, özellikle son üç ayda denemeleri çok sıklaştırmıştım. Özellikle T Y T denemelerini. Ve çözdüğüm bütün denemelerde mesela, e, denemeden çıktım. Çıktığım an fendeki bütün soruları sallayarak çözüyordum zevkime. Tüm soruları okuyordum ve öğrenmeye çalışıyordum sadece sorulardan.
Denemenin içinde mi?
Aynen, denemenin içinde ve amacım soruyu çözmek veya net yapmak değil. Sadece yani en azından soru üzerinden konuyu öğrenmeye çalışıyordum diyeyim.
Ha, sen fende aslında konu çalışmadın ayrıyeten.
Aynen, fende kesinlikle, e, birebir oturup konuya abanmadım. E, daha çok denemeler üzerinden gittim ve bunu şu şekilde gittim. Girdiğim bu denemelerde, e, çoğu insanın yapmadığı ve benim yaptığım ve beni bundan dolayı bir adım daha diğerlerinden öne taşıdığını düşündüğüm özelliğim. E, denemeden çıktığımda özellikle fende oturup denemede çıkan bilgileri kendim bir kağıda, not defterim vardı. O deftere her deneme, girdiğim denemeki fen, e, şeylerini not alıyordum.
Hmm,
Mesela bu denemeden bunları bunları öğrendim, bu denemeden bunları bunları öğrendim şeklinde.
anladım.
Ve bir süre sonra bir şey fark ediyorsunuz. Ee, aslında fende çok kısır bir müfredat var T Y T konusunda.
Tekrar mı ediyor birbirini?
Aynen. Yani çıkan soru tarzları olsun, çıkan şeyler olsun tamamen birbirini tekrar ediyor ve aynı şeyleri size döndürüp döndürüp soruyor.
Ve
Ben ben yine sözüne kestim, kusura bakma. Ben aynısını coğrafyada yapmaya çalıştım. Hatta e, yapmaya çalıştım ama ben beceremedim.
kesinlikle orada da öyle.
Sonra coğrafyayı baştan aldım ve çalıştım. Yani coğrafyaya ayrı bir videoda devam edeceğim. Çekeceğim zaten sen.
Ya bu dediğim şey aslında Ali Burak'ın dediği gibi coğrafya için de geçerli.
Hı hı.
Siz e, diyelim atıyorum on deneme. Bunu kendiniz deneyin. on deneme boyunca fendeki ve sosyaldeki bütün soruları, soruları değil de en azından sorular içerisindeki cevap olsun veya olmasın, bilmediğiniz bütün bilgileri ayrı bir not defterine yazın ve bu defteri her denemeye girmeden önce bir kere okuyun.
Hı hı. Hı hı.
Bu emin olun fen netlerinizde kendi inanamayacağınız bir artışla karşılaşacaksınız.
Hı, Ben şöyle bir şey yapıyordum. Denemelerde değil de hani soru bankalarında yapamadığım veya hani bir iki üç sorular olur.
Aynen.
Ee, bir ikisini bilirsin, üçten emin olmazsın, işaretlersin doğru çıkar falan. O üçüncü şıkkı ve sorulardan öğrendiğim şeyleri mesela masamda şeyler vardı. Ufak hani post-it, yani böyle rengarenk aklına gelmesin insanların, hani kahverengi post-itleri vardı ve e, masam hani full böyle bilgilerle doluydu.
Aynen.
Ufak ufak bilgiler, formülden tutun da hani biyolojideki ne bileyim ufak ayrımlara kadar öyle yazmıştım. Sen de deftere yazmışsın.
Aynen.
Ee, yani notlar tutmak gerekiyor aslında, değil mi?
Kesinlikle. Ya özellikle bu Türkçe ve matematik gibi büyük dersler için bunu net bir şekilde söyleyemem ama fen ve sosyal konusunda bu denemelerdeki bilmediklerinizi not alarak e, emin olun birçok soru bankası çözme ihtiyacınıza gerek kalmayacak bile.
Hı hı.
Yani aynen kesinlikle, yani ayrı bir konu çalışma veya soru çözme zamanındansa sadece bu bilgileri çalışıp e, her girdiğiniz denemedeki bilgileri tekrar edip öğrenerek Ö S Y M'nin sorabileceği, size sorabileceği bütün opsiyonlarla karşılaşmış oluyorsunuz aslında.
Ve zamandan da kazanacaklar. Hı hı. Zaten Ö S Y M denemelere göre bir tık daha hani yorum sorduğu için e, o bilgileri bilmek aslında size soruyu tam yaptırmasa da yorum yapmanızı e, daha da kolaylaştırıyor ve hani yirmi sorudan sen on beş tane yaptın, değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
E, ben de mesela sosyalde on sekiz tane yaptım. Hani coğrafyada çalışmıştım tamam ama coğrafya dışında on sekiz tane yapmıştım. Demek ki dediğin doğru yani.
Aynen. Kesinlikle.
Peki Türkçe nasıldı? Yani, yani bir eşit ağırlıkçı ne beklersin? otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz hani ve en kötü otuz beş beklersin. Sen niye böyle on yanlış oldu?
Kesinlikle. Ya aslında aynen denemelerde aslında deneme netlerim ve Türkçe dil bilgim olsun, paragrafım olsun, hani kendi bir eksikliğimi hissetmiyordum.
Bildiğim kadarıyla denemelerde de otuz beşin altına düşmüyordun sanki. Hı hı.
Denemelerde eksiğim varmış gibi net yapmıyordum. Yani denemelerde o dediğin gibi otuz dört otuz beş netin altından kolay kolay düşmüyordum. Bu tamamen sınav anındaki sınav psikolojisiyle alakalı bir şey arkadaşlar. Sınavda kendime niyeyse öyle bir doğru kelime bilmiyorum ama takasa girmek kelimesini kullanmak istiyorum. Takasa girme ihtiyacı hissettim. Yani, e, denemeyi açtığımızda sınavı üç dakika bakma süremiz var. Ben bu süre içerisinde sorulara baktım ve Türkçeyi normal çözdüğüm yavaşlıkla çözersem matematiği yetiştiremeyeceğim kararına vardım.
Ha. Ben de o üç dakikada bir iki tane soru bakıyordum. Şimdi denemenin nasıl olduğuna falan. Evet, herkes yapıyor demek ki bunu. Sen devam et.
Ya kanka bunu yaptıktan sonra zaten eğer Türkçeyi normal sınavdaki, normal bir sınavdaki çözme süremde çözersem matematiği yetiştiremeyeceğim. Matematiği yetiştirirsem fene bakamayacaktım.
Hı hı.
Buradan çok daha fazla net kaybedeceğimi düşündüm. Bu yüzden Türkçe paragraf sorularını birçoğunu okumadan göz gezdirerek cevap işaretleyip geçtim.
Hmm.
Bu sayede e, Türkçeyi yaklaşık yirmi altı dakika veya yirmi sekiz dakika bir sürede bitirdim sınav anında.
Vay be.
Yani sonra bitirdikten sonra baktım kitapçığa kendim, oha bitti dedim, süreye baktım kendim de bir şaşırdım, şey oldum.
Vay be. Daha insanlar yirmi beş dakikada üstüne heyecan atamamışlar. Sen Türkçeyi bitirmiştin yani.
Aynen.
Ama şunu söyleyeyim bak, sen hani dedin ya önceden baktım.
Ya
Ben de bakıyordum da beynimiz daha çok şeye yatkın olduğu için, hani olumsuza yatkın olduğu için bakıyoruz. E, hani normal denemede çıksa belki çok kolay yapabileceğimiz soruyu orada çok zor gibi algılıyoruz.
aynen kesinlikle.
O yüzden bence sorulara bakmaktan ziyade sadece size verilen süre ne için kitapçık numaralarına bakmak için, onu bakmak için kullansanız daha iyi olur.
Aynen. Evet.
Ben kesinlikle e, ben de bakıyordum çünkü her denemede bakıyordum ve hep beynim beni olumsuza yönlendiriyordu.
Aynen kesinlikle.
Peki sınav anı dedin. Sınav anında ben biraz daha devam etmek istiyorum aslında. Ne yapmak lazım yani sınav anında, özellikle T Y T'den, A Y T'de zaten üç saat var.
Ya şimdi bu bir iki yıl boyunca hazırlandığınız sınava o an oturup da sakinim, sakinim. Yani kendinizi ne kadar bunu tekrarlasanız bile o an sakin olamayacaksınız ve stres yapacaksınız. Aslında sizi o an tetikleyip sizi başarıya ulaş- ulaştıracak şey bu stresi kontrol etmek. Stresi yok etmek değil bence.
Zaten sürekli sakinim, sakinim, sakinim diyenler inanılmaz heyecanlıdır büyük ihtimalle, değil mi?
Kesinlikle. Aynen, yani bu yüzden kendini sakinleştirmeye çalışmayın. Sadece içinde bulunduğunuz stres durumunu olabildiğince e, yatıştırmaya ve bunu kendi lehinize çevirmeye çalışın.
Lehimize kullan. Evet, ben, aynen benim söyleyeceğim şeyi söyledim şu an.
Aynen. Yani çünkü aslında stres dediğiniz şey sadece sizin zararınıza olan bir şey değil. Streslenince e, aynen kesinlikle, yani hatta düşünmenizi bile açan bir şey bence stres dediğiniz şey.
Sizi kamçılayan bir şey aslında yani. Hı hı. Ee, son olarak ben sana şeyi sormak istiyorum. Problemler ve geometri ikilisini. Hani tüm herkese seslenmek için e, bunu aslında soruyorum. Ne dersin yani? Problem ve geometri.
Ee, özellikle yeni sistemde bu matematiğin yarısı geometri, yarısı problemden oluşuyor ve bunların bizim için vazgeçemeyeceğimiz, bırakıp gidemeyeceğimiz bir değeri var kesinlikle.
Hı hı. Bu arada sınavın yarısı da matematik yani.
Ee, aynen kesinlikle.
Aslında sınavın dörtte birini problem geometri oluşuyor diyebiliriz.
Aynen.
Buradan on birlere de bir e, ışık çakalım, sinyal çakalım.
Aynen. Aynen.
Problem geometriye devam. Ha, devam.
Ya problem geometri konusunda bence yapmanız gereken temel şey fazla soru çözmeniz gerekiyor. Ama bu soruları bence oturup tek seferde bir geometri kitabı bitireyim, geometriden şu konuyu bitireyim.
Hı hı.
Bunu ancak şu durumda yapabilirsiniz. Geometriden diyelim çember. Çemberi hiç bilmiyorsunuz. Konu hakkında bilginiz yok. Oturup çember konu çalışırsın, bundan bir kitap bitirirsin. Böylece çemberi öğrenirsin.
Hı hı.
Amacım bu olur. Bunun dışında zaten bildiğiniz bir konudan oturup e, test kitapları bitirmenin veya oturup aşırı konu çalışmanın bence bir manası yok.
Evet. Bir de e, şey dediğin önemli. Eğer bir şeyi gerçekten öğrenmek istiyorsanız uzun süreye yaymak gerekiyor.
Aynen.
Mesela ben geçen sınavda yapmıştım. Bu sınavda yapmadım ama öğrendiğimiz kelimeleri çıkardım, tamam mı? Ondan sonra yazdım full Türkçe anlamları, sadece İngilizce Türkçe anlamları. Sınavda yaptım. iki üç gün sonra bütün hepsini unutmuştum mesela. Çünkü hani zamana yaymadım öğrenmeyi.
Aynen.
Yani bir anda öğrenmeye çalıştım. Hatta o öğrenmekten de çıkıyor, ezberlemek oluyor. E, o dediğin zamana yaymak olayı bence çok doğru. Özellikle sözel derslerde çok daha fazla yapılması gerekiyor.
Ya bakın arkadaşlar şimdi şurada e, üç ay gibi bir süreniz kaldı. Bu üç ayda basit düşünün. üç ay boyunca her gün on soru problem, on soru geometri çözseniz. Bakın on soru çok az bir sayı değil mi Ali Burak?
Evet, az bence de az.
Yani ama on soru üç ay boyunca her gün onar soru çözerseniz göreceğiniz soru sayısı, göreceğiniz yeni soru tipi çok büyük bir sayı yani sizin için.
Bin, bine ulaşıyor yani.
Kesinlikle. Özellikle geometri ve problem konusunda dediğim gibi Oturup bir an patlatmaktansa bunu, e, zamana yaymayı ve uzun süre boyunca üzerinde durmayı, yani asla göz ardı etmemeyi tavsiye ediyorum.
Hı hı. Bir de ne çözdükleri de önemli.
Yani.
Yani şimdi hani eskiden katlamalı sorular yoktu, artık katlamalı sorular olmaya başladı.
Aynen.
Geometride daha fazla. Hani sisteme de biraz ayak uydurmak gerekiyor. Öyle hani sürekli e, şey vardı ya mesela üçgenler var, açı buluyorsun. Üçgen var, açı buluyorsun. Ben sınavda öyle bir soruyla karşılaşmadım ki hiç. Yani onları çözsem de. Ben hani yeni tarz ve e, bu zamandan sonra artık hani ilk konulara başlarken tabii ki eski tarza başlanabilir ama şimdi zaten çoğunuz konuyu öğrendiniz. Artık üstüne pekiştireceksiniz. Yeni sisteme ayak uydurmanızı tavsiye ederim. Yani sen de öyle düşünüyorsun büyük ihtimalle, değil mi?
Aynen, kesinlikle. Ya burada son olarak vereceğim en büyük tavsiye bu geometri, problem ve özellikle paragraf. Bu üçünü her gün, eee, çok cüzi bir miktarda olsa bile, yani on soru olsun, yirmi soru olsun çözün.
Hı hı.
Ama her gün çözün. Yani bunu bugün çö-, bugün on soru çözmeyeyim, yarın yirmi soru çözerim şeklinde kendinizi bu şekilde ertelemeye alıştırırsanız eğer bu sistem asla oturmaz.
Hı hı.
Ama üç ay içinde bu sistemi oturtabilirseniz netlerinizde kendi inanamayacağınız bir artış olacak bence.
Hı hı. Bu erteleme de ben de yani çok uzatmak istemiyorum daha. Bence çok güzel bir video oldu. Teşekkür ederiz. Erteleme hakkında da şunu söylemek istiyorum. Erteleme aynı tatil gibidir. Yani sen iki gün üç gün kendine tatil verirsin. Ama o iki gün üç gün tatili toparlamak senin bir haftanı bir buçuk haftana mal olur.
Aynen, kesinlikle.
Yani ertelemek de böyle. Sen bir gün ertelersin, ikinci gün yarısını ertelersin ve bu sana bir alışkanlık haline gelir. Sürekli ertelemeye başlarsın ve daha ucunu alamazsın. Yani hani Berkay'ın dediklerine ben sonuna kadar katılıyorum.
Aynen. Buradan yapmak istediğim son uyarım, e, burada kalan son üç ay süremizde bu vakte kadar çalışan herkes T Y T ağırlıklı çalıştı, T Y T denemelerine girdi.
Hı hı.
Ama artık bu vakitten sonra T Y T hani üstünüze baskı kurmanız gereken bir şey değil. Bundan sonra A Y T üzerinde daha çok, e, durmanız lazım. Çünkü sınavda zaten A Y T, T Y T'den çok daha büyük bir orana sahip ve T Y T bir süre sonra dediğim gibi uzun süre çalışmanız lazım.
Evet.
Yani kısa vadede ne kadar çok oturup T Y T çalışırsanız çalışın netleriniz belli bir şeyin üstüne çıkamayabilir.
Evet.
Ama A Y T çalıştığınız andan itibaren, konuyu öğrendiğiniz andan itibaren sınavdaki netleriniz kesinlikle artacaktır. Bu yüzden A Y T'yi göz ardı etmeyin.
Hı hı. Berkay, ağzına sağlık. Çok güzel bir video oldu.
Teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederiz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz.